Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Deep Web'e girilir, bu aralarda çok popüler olan Deep Web'in nasıl kullanılacağını, hangi browser'la ne şekilde girileceğini göstereceğim. Giremeyen arkadaşlar falan bu videodan izleyip girebilirler kolayca. Şu şekilde burada Deep Web linkleri var. Ben videonun altına koyacağım bu URL'yi. Zaten Google yazdığınızda direkt çıkıyor bu site. Ben indirdim ama gene göstereyim. Download Tor'dan, yani torproject.org'dan, şuradan. Bunu da alt formun videonun altına koyarım. İndireceksiniz. Ben indirdim. Tor Browser install. Çalıştırıyoruz. Türkçe. Tor Browser. Ben kurduğum için o evet hayır geldi. Sizde gelmeyecek, sorun yok. Tor Browser Bundle programını çalıştırıyoruz. Burada sizde Connect Configure gelecek. Direkt Connect'e basıp gireceksiniz. Deep Web linkleri. Bakalım. Hidden Wiki. The Hidden Wiki'ye gireceğiz. Evet, giriyoruz. Bu Deep Web biraz yavaş. Looking for the Hidden Wiki. Evet. Böyle bir şey geliyor. Bu logları koruma amaçlı yapılmış bir şey galiba. Öyle düşünüyorum yani. Giriş yapılıyor. Evet arkadaşlar. Burada dolaşmak için sizin gayet güzel bir İngilizceniz olması lazım. Ben orta derecede bir İngilizceyle buralarda böyle fazla takılamıyorum. En az advanced İngilizceniz olması lazım. Gayet güzel İngilizceleriniz olması lazım. Yani okul İngilizcesi yetmiyor buraya çünkü. Okulda ne kadar İngilizce'de başarılı olsanız olun, o kadar kolay değil buradaki İngilizceleri çözmek. Konuşma diliyle konuşuyorlar burada farklı bir şekilde. Her neyse, işte Tor Search, Ahmia.fi, Google gibi. Deep Web'in Google'ı. Burada Commercial Services, yani reklam servisleri var. Amazon Business, Silk Road, bildiğimiz Silk Road'ın yenisi, yani FBI tarafından kapatılan uyuşturucu satışı yerinin yenisi. Social Hack. iPhone 5s satılıyor. Uyuşturucu marketi. Amazon'dan Bitcoins ile para alıyorsun. Dünya çapında silah satışı. Steam kodları. Daha ucuza Steam kodları satın alıyorsunuz.
Hackintosh. Buralara girmenizi pek tavsiye etmem. Çünkü bu hacking yerlerinde takılanların çoğu öyle yani, ben tavsiye etmiyorum sadece, onu söyleyeyim. Hitman Network. Bu kiralık katil, seri katil. Her şey var yani bu lanet yerde her şey var, anlıyor musunuz? Yani bu kadar basit. Şimdi ben bunların birisine tıklayıp girmeyeceğim. Çünkü kendimi riske atmak istemiyorum. Proxy açmadım. 2 saat onunla bununla uğraşmadım. İstesem açarım ama açmadım. Yani sırf video çekmek için girdim buraya. Hack mac bunlara girmeyin. Yani siz bilirsiniz tabi de neyse. Bu kitaplar, buraya girebilirsiniz. PDF, MDF vardı. Tor Library mesela, burası girilebilir bir yer. Kütüphane yani, bildiğimiz bilgilerin olduğu yerler. Girebilirsiniz buraya. 60 GB İngilizce bilgi var burada. 60 GB. Hepsi PDF. Bütün siteler böyle eski HTML sitelerinden. Yani yeni bir şekilde site yok burada. Bunlar da yasaklanmış Amerikan 2014 faşist Amerikan şeyin Amerika'da yasaklanmış kitaplar. İsrail vay, neden bu kitap zor bulunuyor yazmışlar. Gerçekten kesinlikle gerçek bir günlük. Kısa zamanlı bir Hindistanlı'nın gerçek bir günlüğü. Falan da filan da. Invisible Man yani her şey var burada. Buralarda dolaşabilirsiniz. Buralarda pek bir sakınca görmüyorum. Ama gidip de bu sitelere girmeyin aga. Yani girmeyin ya. Yani bu ne? Şimdi siz kesmeli, biçmeli, gömmeli şeyleri izleyince hoşunuza mı gidiyor? Veya bu sitelere girdikçe siz onlara prim kazandırıyorsunuz arkadaşlar. Siz onlara prim verdikçe de onlar devam ediyor bu iğrençlikleri, pislikleri yapmaya.
Bu çocuk pornoculuğunu yapmaya devam ediyorlar. Ben sadece size gösteriyorum arkadaşlar. Siz yapıp yapmamak sizin vicdanınıza, merhametinize kalmış. Girin girin, proxy'siz girin. Ben proxy göstermedim proxy açmayı. Girin ondan sonra görün proxy'siz. Burada uyuşturucu satışı var. Global yollarla satılıyor. Her şekilde satılıyor uyuşturucu. Girmiyorum. Burada video var, filmler var, televizyon var. Beats by Dr. Dre hepiniz biliyorsunuzdur. Burada müzikler var. Yani Apple'da satılan müzikleri burada beleşe filan alabiliyorsunuz falan filan olaylar var. Böyle işte hosting. Bakın burada fazla güvenilir site yok. Yani ben bile proxy açmayı o kadar şeyleri bilmeme rağmen girmek istemiyorum yani. Buraya giriyorsanız girin, burada bir şey yok. Burada bir sorun yok. Burada tek bir kural var bu sitede. No CP, yani çocuk pornosu yok. Child porn demek CP. Bu arada söyleyeyim. Yani arkadaşlar bu. Buradan sonrasına ben gitmiyorum. Çünkü yani buradan sonrası pek hoş yerlere çıkmıyor arkadaşlar. Siz gittikçe daha derine gidiyorsunuz. Daha batağa gidiyorsunuz. Gittikçe daha tehlikeli yerlerde yüzmeye devam ediyorsunuz. Her bir linke tıkladığınızda diğer link onun arkasından geliyor. Her yerde bir ilginizi çekecek bir şey vardı. Mesela benim burada ilgimi çeken şey buydu. Burada bile mesela bakın. Şuna bakın. Gördünüz mü? Görüyor musunuz? Ne demek bu? Bakalım ne demekmiş. How to nasıl yapılır? Biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuzdur. Instantly ne demekmiş? Gözünüzün önünde araştırıyorum. Anında, anında attract.
Anında kadını anında yakalamak, çekmek, cezbetmek nasıl olur? Yani what the fuck yani. Girlfriend'iniz yok mu falan filan. Yani böyle şeyleri bulabilirsiniz burada. Böyle bazen aptal bazen güzel şeyleri. Bu şekilde giriyorsunuz, bu şekilde devam ediyorsunuz falan da filan da. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın.